Aşkım yürü gidelim. Bundan sonra bir tatili hak ettik yani. İyi zaman geçirmemiz lazım.
Ay evet ya, haklısın. Bebek asker o kadar bizi öldürmeye çalıştı. Bir tatili hak ettik.
Aynen öyle. Onunla uğraşırken gerçekten çok yorulduk. Bundan sonra dinlenmemiz lazım.
Şunlara bak, sevgilisiyle geziyor hala. Hala çok mutlu. Onca şeye rağmen birlikte geziyorlar. O çok mutlular. Bir de bana bak. Benim hayatımı mahvettiler. Arda'dan hala intikamımı tam olarak alamadım. Göstermem lazım ona gününü. Görür o çocuk. Görür o.
Aa aşkım bak şurada dondurmacı var. Hadi dondurma yiyelim.
Dondurmacı!
Kolay gelsin abi. Acaba dondurma var mı ya? Dondurma yiyeceğiz.
Dondurmacı!
Ya abi dondurma var mı diyorum. Dondurmacı diye bağırıyorsun. Kafayı mı yedin sen?
Evet abi ya, dondurma var mı yok mu? İnsan gibi cevap versene bize. Evladım siz gerizekalı mısınız? Dondurmam olmasa niye dondurmacı diye bağırayım? Allah Allah!
Doğru abi ya. Sen de haklısın. Dondurmacı da dondurma olmazsa nasıl dondurmacı olur?
Siz dondurma mı yiyeceksiniz bakalım he? Abi dondurma yemeyecek olsak niye dondurma var mı diye soralım. Allah Allah. Doğru doğru, siz dondurma yiyeceksiniz. Size bir dondurma kitleyeyim ben şimdi. Sevgili misiniz bakayım siz?
Arkadaşlar her like bir tokat, her abonelik de bu bebek askere bir tane tekme olsun. Hadi gösterin gücünüzü de dersini bildirelim şuna. Evet abi sevgiliyiz biz. Bir de şey soracaktım. Acaba dondurma ne kadar?
Vallahi kardeşim normalde dondurmalarımızı 15 liraya satıyorum ama sevgili gelince 150 liraya kakalıyorum.
Ne alaka abi ya? Enayi mi sandın bizi? Hayırdır? Allah Allah. 150 liraya dondurma mı olurmuş? Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi kardeşim işinize geliyorsa yersiniz. İşinize gelmiyorsa defolup gidersiniz buradan. Bir dondurma 150 lira. İstemiyorsanız yemeyin.
İyi be yemeyiz o zaman. Senin dondurmana mı kaldık? Allah Allah.
Ay Arda yesek mi acaba? Benim karnımın canı çok çekmişti. <laughs> İşte başlıyoruz.
Elif kafayı mı yedin ya? Adam bir dondurmaya 150 lira diyor. 150 liraya dondurma mı alınır?
Ama Arda canım çok çekti. Ne olursun alalım, ne olur.
Of ya tamam, seni kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. İyi tamam alıyoruz.
İşte bu kadar. Yine kilitledim. <laughs>
Buyur abi 300 liram burada. Sen kazandın. Of ya of gitti 300 lira.
Buyur bakalım. Bunlar da 300 liralık dondurmaların. Afiyet olsun. <laughs> Afiyetle yersin artık.
Yok abi ne yemesi ya, ben onu gideceğim evde buzlukta saklayacağım. 300 liralık dondurma yiyecek ağız yok bende.
Bence de, bence de sen fakir bir şeye benziyorsun zaten ezik.
Ya yürü Elif gidelim şuradan, yoksa adam bana kafayı yedirecek burada. Kafayı yiyeceğim şimdi.
<laughs> Ne güzel kitledim ama dondurmayı 300 liraya. Oh, bugünkü paramız da çıktı valla. Şunlara bak ya, hala birlikte geziyorlar. Hala çok mutlular. Onların mutluluğunu bozmam lazım. Ne yapsam ne yapsam acaba? Üf, işte buldum buldum, işte bu. Onlara şimdi öyle bir tuzak hazırlayacağım ki nereden geldiğini bile anlayamayacaklar. Göstereceğim sana Arda, göstereceğim. Bu işin bitmediğini anlayacaksın. İşte bu. Gelsinler bakalım. Onlar geçerken bu devasa kayayı onların üstüne bırakacağım. Sonra da Arda'yı bir böcek gibi ezeceğim. Görür o. Buraya kadarmış Arda. İşini bitireceğim senin. Bunu ittireceğim, göreceksin.
Hadi aşkım, dondurmalarımızı şu ileri gidip yiyelim.
Tamam aşkım, olur, orada yiyelim. 300 lira verdik sonuçta.
Aynen öyle, güzel bir yerde yememiz lazım bunları.
İşte geliyorlar. Hemen itmem lazım. Bittin sen Arda. Bittin. Hadi hadi. Gitmiyor bu. Gitmiyor.
Çok ağırmış ya, of. Hadi artık ya, düş diyorum sana. Düşsene aptal kaya. Nefret ediyorum senden pis kaya. Nefret ediyorum, düşmüyor. Çok ağırmış, nasıl düşünemedim bunu ya. Oo, hayır hayır, bıktım senden Arda. Gittiler işte, hiçbir şey yapamadım. Gösterecektim ona gününü ne güzel. Hayır ya, hayır. Ama görür onlar. Bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayacak. İşini bitireceğim onun. Bu sefer bir hata yaptım. Bir dahakine yapmayacağım. İşte şimdi işleri bitti onların. Bu sefer çok iyi bir plan yaptım. Direkt onların üstüne bu zehirli iksirleri atacağım. Öylelikle de onlardan intikamımı alacağım. Görürsünüz siz şimdi. Görürsünüz.
Aa aşkım şuraya bak, çok güzel bir oyuncakçı. Hadi oradan oyuncak alalım.
Oyuncakçı mı? Ne oyuncakçısı ya? Of ya, gitti yine 300 lira.
Evet, gelin bakalım, gelin. İksir de çok kötü kokuyormuş ya. Nasıl bir şey böyle bu? Bu ne böyle ya? Üf!
Ah, eh, eh, apşu! Of, bu neydi ya? Of, gerçekten çok kötüymüş. Bu ses de neydi? Bebek askerin ne işi var orada?
Ay inanmıyorum. Sanırım yukarıda bize tuzak kuruyordu.
Bak bak sen şu işe. Demek bize tuzak kuruyor he? Ben de artık kavga bitti sanıyordum. O yüzden onunla ilgilenmiyordum. Görür o şimdi. Hayır, olamaz olamaz, gördüler beni. Aa! Of, çok pis çakıldım yere. Aa, başım. İşte yere düştü hain. Hadi gel hemen yakalayalım onu. Kaçamasın. Aa, Arda kanka ne haber? Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Hani barışmıştık? Hani artık birbirimize saldırmayacaktık? Demek arkamdan planlar yapıyorsun öyle mi? Hain pislik seni.
Evet, sen gerçekten çok kandırıkçı, yalancı, kötü bir insansın. Zaten sana hiç güvenmemeliydik. O elindekiler ne? Ne yapacaktın onlarla he?
Şey bunlar su Evet, size şaka yapacaktım. Su atacaktım. Kötü bir şey yoktu. Hadi oradan pis yalancı. Kesin içinde kötü bir şey vardı onların. Suysa eğer içersin onu.
Evet, madem su var içinde o zaman iç de görelim.
İçmesem olmaz mı ya? Gerçekten hiç susamadım da ben. Yoksa içerdim yani. Su var sonuçta içinde. Niye içmeyeyim ki? Bebek asker, ya suçunu itiraf et ya da o iksiri sana zorla içiririm. Anladın mı beni? Tamam tamam, dur, bir şey yapma bana. Zorla içirme. Bunun içinde zehirli bir iksir vardı. Sizi gerçekten çok kıskandım. Kavgadan sonra benim kimsem yoktu yanımda. Sense sevgilinle geziyordun. O yüzden çok kıskandım sizi. Öyle bir şey yaptım.
Demek bizi ayırmaya çalıştın öyle mi? Bunun cezasını çekeceksin bebek asker.
Aynen öyle. Şimdi seni Kerem komisere söyleyeceğim. Babanı şikayet edeceğim seni. Hayır, hayır, ne olursun babama söyleme. Yaptıklarımdan haberi olmasın. Çok utanır benimle. Bunları yapmadan önce düşünecektin. Şimdi Kerem komisere haber vereceğim. Görürsün sen. Hayır ya, hayır, olamaz. Evet gençler, hiç merak etmeyin. Burası şehrin en güvenlikli hapishanesi. Buradan asla kaçamaz bebek asker. Eğer onu normal bir hapishaneye soksaydık oradan kaçabilirdi. O yüzden öyle bir yere götürmedim onu. Çok sağ ol Kerem komiser ya. Gerçekten çok sağ ol. Bize çok kötü şeyler yapmaya çalıştı.
Evet, üstümüze zehirli iksir atmaya çalıştı bizim. Neredeyse atıyordu hatta.
Hayır ya arkadaşlar, ne olursunuz affedin beni. Söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Barış'a anlaşalım. Ne olursunuz hapse girmek istemiyorum ben, ne olur.
Bunları bize yaptıklarından önce düşünecektin, tamam mı? Sen bize çok kötü şeyler yaptın.
Aynen öyle. Bu saatten sonra seni affedemeyiz.
Ama cezanı belki farklı bir şekilde çekebilirsin. O zaman hapse girmezsin.
Nasıl yani? Nasıl olacakmış ki o?
Evet ya Arda, ne diyorsun sen? Nasıl olacak ki o? Bizim evde köle olacaksın. Biz ne dersek onu yapacaksın. Ondan sonra da hapis cezasından kurtulacaksın.
Ay olur olur, ev temizliği yapacak biri lazım da zaten. Ben bıktım temizlemekten evi.
Ne? Dalga mı geçiyorsunuz ya? İyi de ben askerim. Ne anlarım ev temizliğinden? Ben bir komutanım. Ben temizlik yapmam. Yürüyün gidin.
Vallahi o zaman burada hapiste kalmaya devam edersin. Ben bilmem.
Eğer Arda ve Elif öyle söylüyorsa o cezayı çekeceksin. Gideceksin onların ne istediği... Eğer Arda ve Elif öyle istiyorsa öyle olacak. Anladın mı beni? Onlar ne istiyorsa onu yapacaksın bundan sonra. Ve böylece cezanı çekeceksin.
Of babaya of, sen de mi ya of.
Oh, mis gibi oldu gerçekten ya. Bir de şimdi hizmetçimiz var. Gerçekten çok güzel oldu.
Ay evet evet ya. Benim de canım bir soğuk kola çekti. Bir kola söyleyelim.
Hop hizmetçi, kola getir yengene.
Tabii Arda Bey, hemen getiriyorum hemen. Buyurun Elif Hanım.
Benim kolam nerede oğlum? Benimkini niye getirmedin?
İyi de Arda Bey siz istemediniz ki kola.
Yengene getir dediniz. Yani Elif Hanım'a. Ben de sadece ona getirdim.
Oğlum illa söylemem mi gerekiyor? Allah Allah, lep demeden leblebiyi anlayacaksın. Ben Elif'e getir dediysem bana da getireceksin. Adam akıllı köle ol yoksa seni hapse yollarız. Anladın mı beni?
Ey Allah'ım ya, hapiste kalsam daha iyiydi. Allah'ım ya, şu çektiğim çileye bak.
Nasıl anlayayım ben senin kola içeceğini ya? Telepatik yöntemlerim mi var benim? Ne dedin ne dedin anlamadım. Bir şey mi dedin?
Yok yok, size de hemen getiriyorum. Onu dedim.
He iyi, ben koladan vazgeçtim. Git bana pasta getir şimdi.
Tamam Arda Bey, hemen getiriyorum pastanızı.
<laughs> Bu köle işi gerçekten çok iyi oldu Elif ya.
Ay evet ya evet, gerçekten çok iyi oldu.
Buyurun Arda Bey, pastanızı getirdim.
Güzel, şimdi onu suratına yapıştır, tamam mı?
Ne, suratıma mı yapıştırayım? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya yapıştırırsın ya da hapse geri gidersin, anladın mı beni?
Of ya, of of işte.
<laughs> Gerçekten çok komik oldun ya, pasta suratına yapıştı.
Ay evet ya, çok komik oldu. Şunun tipine bak.
Yetti artık be, yetti. Hapiste kalırım daha iyiydi be, yetti. Terk ediyorum ben şehri.
Aa, manyağa bak Elif, binadan atladı gitti resmen.
Adam kafayı yedi resmen. Atladı gitti, inanmıyorum.
Gerçekten çok enteresan ya, çok enteresan.
Neyse neyse, dersini almış oldu. Hak etti bunları.
Evet evet, kesinlikle hak etmişti, dersini aldı.